Tabii biz mucize değiliz. Bu soruyu soran da mucize değil. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme de bunlar soruluyor muydu? Sizden her biriniz, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki sizden her birinizin cennetteki ya da cehennemdeki yeri size Allah Zülcelal Hazretleri tarafından bilinmiş, takdir edilmiştir buyuruyor. Sahabe sordu. Ey Allah'ın Resulü, o zaman biz Allah'ın şeyine tevekkül edelim mi? Hani biz bu Allah'ın takdirine dayanalım mı diye sordular. Yok dedi, siz amel edin. Herkes amelinin varacağı yere var. Yani amelinin sonucuna var. Herkes küllün ya'mel ala şakileti. Herkes kendisine göre işi yapar. Yani sen mübarek adamsan zaten mübarek işlerle meşgul olursun. Bozuk adamsan zaten bozuk işlerle meşgul olursun. Bu arada da şahit tutulur. Öbür tarafta tosarma diye. <laughs> Bunun hikmetlerinden bir tanesi budur. Daha çok hikmeti var da konu uzar. Hatta bu konuları anlattığında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hani kader konusunda anlattığında ya Resulallah diyor, biz sanki diyor dinimizi yeni öğrenmiş gibi, dünya yeni gelmiş gibiyiz diyor ya Resulallah diyor, bize dinimizi anlat. Sahabe soruyor. Hani sahabe sormuyor değil radıyallahu anh. Allah hepsinden razı olsun. Soruyor zaten bunları. Bir senin aklına geldi de sahabe böyle salak salak haşa geziyor değil. Hani yarım aklına senin aklına geliyorsa adamlar orada Allah kitap Kur'an sünnet diyor ölüyor. Hani bilmem farkında mısın? Hani elbet soruyor. Ya Resulallah diyor, dünya yeni gelmiş gibiyiz diyor. Sahabeden birisi. Şimdi diyor biz Allah Zülcelal Hazretleri'nin takdir ettiği işleri mi yapacağız yoksa istikbale yani geleceğe dair işleri mi yapacağız? Allah Zülcelal Hazretleri'nin bilmediği iş var mı? Yok. Hayır, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bilakis diyor. Siz işinizi yapacaksınız ama o Allah Zülcelal Hazretleri'nin yazısına çıkacak. Allah Zülcelal Hazretleri bilmiş olacak. Eğer Allah Zülcelal Hazretleri bilip bir de şahit tuttu ya, işte bu yüzden mevzu bu, hani kalemin ve levhin yaratılması Allah Zülcelal Hazretleri'nin ilim sıfatının zahirdeki tecellileriydi. Başka türlü göremezdik. Allah'ın batınında gizli kalırdı. Zahire çıkması için lazımdı bunlar yani. Niye zahire çıkması için lazımdı? Yaratıcı yarattığının üzerinde eseri gözükür mü? Allah Zülcelal Hazretleri aynı zamanda el batın olduğu gibi ez zahirdir de. Yani bu yüzden böyle. Var mı başka bir şey? Allah Resulü bu arada şey, Allah Zülcelal Hazretleri şey söylüyor. Bak bu fitne için. Ve leyse lil insan illa ma sa'a. İnsana ancak çalıştığı vardır. Ve enne sa'yü sevfe yura. Onun çalıştığı da yakında ona gösterilir. Bozuk musun, düzük müsün, mübarek misin? Yakında açığa çıkar. Buna şahit de tutuluyor. Dünyanın maksadı budur. Yani cehenneme giden hak ile gitmiş olacak, cennete giden hak ile gitmiş olacak. Konu çok uzar da hani söylediklerim düşük ilim seviyesinde. Çünkü Allah Zülcelal Hazretleri'nin cehennemlik kulları da var bu arada. Bunu yazma hadis diye aslında. Ya hadiste hani aşağıya not olarak yazma. Adamın doğru düzgün günah yok. Sadece iman etmiş. O da ucundan kenarından. Hani zerre kadar iman olan kimse cehennemde kalmaz ya. Cehennemlikler. Allah Zülcelal Hazretleri'nin özel rahmet ettiği kullar da var yani. Konu dışıydı. Bu teferruattı. Bu tarafı geç. İlk fitnemiz bu.